Arkadaşlar şu an Şangay özel bölümünün fragmanını izliyorum. Gerçekten <laughs> Disney Channel'da şu an fragman yayınlanıyor. Gerçekten çok heyecanlı. Aslında ben bundan önce izlemiştim Şangay özel bölümünü ama bu sefer televizyonda izlemek daha çok güzel olacaktı. Bakın. Paris, Şangay'ı ve ışıklı Şangay. Çok iyi. Bir de Zatonia varmış.
Bak, C, S,
M, K, R, A.
C'den sonra A mı geliyordu? Bunu alfabeyi oturtamadık. Bak bunun üzerine de bir çalışmamız gerek. En başa A gelmeli bence. Oldu. Sonra da B gelsin istersen tam olur.
Sonra da C.
Aslında olur gibi. Kulağa mantıklı geliyor.
Dım dari dım dım, dari dım dım.